Aa! Abi kafa kalkmıyor. Evet, yemlikleri aldık. Bakıyorum seninkine böyle öpüyor öpüyor bırakıyor. Öpüyor öpüyor bırakıyor anasını satayım. Lan dedim bu nasıl oynuyor böyle?
Durdurayım mı, devam etsin mi?
Hop, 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 hop. Aslanım. Ay.
Gobene. He?
Hem de güzel gobene.
Evet.
Bak hemen çıktı. Tuna tüp.
Açacağım şimdi hemen. Bir dakika şunu da alayım.
Bu da ikinci balığımız. Bu da gobene. Tüne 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 tüp tüpala.
Sağ.
Evet, Murat abi yapıştırdı. Ama sanki Murat abiye yapıştırdı gibi balık.
Basıyor, bayağı basıyor.
<laughs>
Terbiyesiz. <laughs> Sen sal bence.
Yok abi. Büyük şey, büyük yazılı ya. O sonra bizi bir de kanser eder şimdi. O şey çıksın diye. Oğlum ben nereye gidiyorum?
Dur beni.
O bene candır. Bence diğer tunu tüpü açalım mı?
Alttan halledeceğim şimdi onu, bir saniye.
O zor mu açılıyor?
Yok yok, ben şu kapaktan açılması lazım. Alt, senin ayağın orada.
Yok. Üçüncü balık da bu. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur aslanım.
Artık yazdı.
Yazar yazar.
Ben
Buralara boşuna gelmedik Murat abi. <laughs> İndim dereye, taş bulamadım. Hadi bakalım. Ya nasip.
Evet Artur. Aldık.
Aldık.
<laughs>
Allah aldık.
Ba- balık basıyor baya.
Balık basıyor.
Kalama gidiyor.
Dönmüyor.
Tamam, böyle bıraktım. Ben şunu sarayım Artur, olur mu? Karışmasın bir şekilde. Dolamayacağım.
Saldı be.
Kaldı mı?
Saldı. Yo, var var.
Var mı?
Var var. Çok hafif vuruyor. Aa, ne oldu ya? Ha? Var var. Şimdi saldı mı? Yo.
Bu karışmış olmasın.
Bu ne ya?
Karışmış olmasın.
Hayır ya. Bak şimdi basıyor.
Basıyor.
Köpek bu.
Köpek mi?
Köpek bu.
Belli olmaz. Dipten geldi artık.
Aa!
Sonra.
Motor çekmiyor.
Bak aşağıda çok yazıyor şu an. Bu köpek falan değil.
Uh! Köpek bu.
He?
Ya da çok büyük bir kuzu.
Kuzu yani. Köpek falan benzemiyor. Çünkü aşağıda bir sürü var.
Abi kafa kalkmıyor.
Tamam. Tamam, o zaman büyük balık. <laughs> Aşağıya bastı balık. Bak. Bak aşağıya bastı. Bak. Balık bastı. Tamam. Yavaş yavaş yoracağız. Tamam. Oltayı takma oraya bence.
Abi.
Kemer vereyim mi?
Yok böyle iyi. Baksana.
Kemer istemiyorsun.
Yok abi.
Tamam. Çok iyi.
Bu ne be? Kamışı ya, şuna bak.
Evet evet.
Sence viteste tutmalı mıyım bunu?
Çok az tabii ki yukarıya saracağız. Boş şey yapma. Gelsin o. Çünkü balık teslim olması lazım artık. Bak şimdi çıktı balık. Geliyor yukarıya. Diğerleri peşindeydi. Aşağı indiler. Balık şu anda doksan metrede falan Artur'da.
Aha. Öf, bu ne be?
Canlı yayın yapıyorum sana dipten. <laughs>
Primarin yazıyor. <laughs>
Kamera yanlış şey yapmıyor çok seni. Burada. Heh. Şöyle. Kakıcı alayım mı?
Abi gelsin. Geliyor ya.
Geliyor geliyor. Görünüyor zaten, baksana. Balık çıktı.
Aha nah geliyor. <laughs>
Yok geliyor ya, durdu bak kaç. Bak yetmiş metrelerde şu anda. Bastı bir. Yukarıya hareketi aldı tekrar.
Oy oy oy. Bunda hiçbir şey hissedemiyorum var ya. Vallahi emanet çekiyorum. altmış beş metre ipim kaldı.
Tamam tamam geliyor balık altmış metrede.
Ama makine çekmiyor. <laughs> Çekiyor mu?
Kendi kendine çıkıyor yani. Yok böyle bak.
Abi baksana kamışa ya. Kıracak şimdi.
Tamam tamam o yüzden dedim. Ama senin ipin şu an geliyor artık. Geliyor geliyor.
otuz metre.
Hı hı.
Hadi be yarabbim ya. yirmi.
Açıldı. Hı?
Aha. on beş.
Dur bakalım.
Göründü balık.
Nerede? Hı hı, geldi, parladı.
Orada.
Açılıyor.
O ne be?
Kuzuya benziyor. Evet, geliyor.
Köpek.
Değil değil, kuzu. Baksana kocaman kuzu.
Allah kocaman. Ne nerede?
Yandan mı almışsın?
Ay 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 ay. Dur lan dur dur.
<laughs>
Yandan almışım ya. Hayvan.
Arthur yavaş, Arthur yavaş. Dur kepçeyi alalım mı şuradan?
Abi alalım alalım.
Dur ya da kakıçım vereyim.
Ver bir şey, ben bunu alamayayım.
Dur Arthur, şu bak kamerayı taktım, kakıcı veriyorum.
Tamam tamam. Tersten yapışmış ya hayvan.
Al kakıcı, ver oltayı bana.
Abi basıyor. Basarken böyle. Hafif çek abi.
Dur şimdi bir dakika.
Dur dur. Çılgın.
Arthur yavaş yavaş, Arthur yavaş.
Bir şey değil mi? Çok güzel takılmış aslında. Hiçbir şey olmaz. Ama bayağı yırtmış.
Yavaş. Eline dikkat et.
Yes be! Woo!
Ölüyle de alırız.
Aldık vallahi.
Ölüyle de alırız.
Alttan maltan iyi yırtmış vallahi.
İyi yırtmış. Çünkü dedim ben sana çok farklı bir şekilde gel.
Evet. Evet.
Nasıl olmuş? Bak buradan girmiş.
Evet.
Buraya kadar yırtmış. Alt tarafta yakışmış.
Oo, nasıl yırtmış yani. Yırta yırta gelmiş ha.
Yırta yırta on iki falan. Maşallah.
Tamam, yere at, yatır.
Yatırayım abi.
Yerde yatır.
Ah. Oh, güzel oldu be.
Eline sağlık.
Ölüyle de aldım. <laughs> Ölüyle de alabiliyormuşum.
Ya alınıyor, ben dedim sana. Heh, aldık bak.
Ne kadar rahat bir şekilde çıktı vallahi.
Hafif çıktı vallahi.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunun sayesinde aldık. Hiç salmadı ya bu.
Evet evet.
Allah'ım şükürler olsun. <laughs>
Baksana bu yine attı. Otomatikten çıkarıyor mu?
Bakarız şimdi ölçülerine. Balığımız on on iki. Güzel. Helal be abi.
Yavaş yavaş gideceğim. Tebrikler.
Takım işi.
Aynen. Güzel oldu maşallah.
Abi nasıl istiyorsan ben hazırım. Bence güzel oldu. Attım ağzına gitsin boğazına mı diyoruz? Ne diyoruz?
Evet. Attım ağzına, gitsin boğazına. Haydi bismillah. Balık geldi peşine. Aldı. Çıktı. Oluyor. Aldı mı?
Aldı.
Aldı.
Evet, ikinciyi de yapıştırdı. Bu sefer Murat abinin uğurlu ellerinde inşallah. Gitmez gitmez. Çek onu. Orada orada.
Geliyor geliyor.
Ya Murat abi ya. Leskov sistemi çalıştı. <laughs> Çok yırtma abi. Güzel mi?
Yok. Çok kadar, diğer kadar değil.
Salıyoruz mu o zaman?
Ne?
<laughs> Neyi? Oltayı.
Oltalarsa da yok.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben oltamı aldım.
Kakışlık durum var mıdır?
Yok gibi de bilmiyorum. Yani yine de hazır olursa.
Hazır abi. Kakıçımız da hazır. Kaç metremiz kaldı?
yetmiş beş metre var.
Oo. Sabaha kadar buradayız. Sonradan mı canlandı o? Yoksa genç mi?
Evet şimdi basıyor da. Daha ufak diğerine göre belli.
Ya Rabbim bunu da çıkarmayı nasip eyle. Böyle de keyif olmuyor be. <laughs> Güzel kafa atıyor. Genç balık. Kaç kaldı?
on yedi.
Hafiften geri al.
Gördüm.
Gördük balığı.
Kameranı çekeceksen alabilirsin.
Yok. Alırım ben balığı. Topla abi. Evet, balığımız geldi. Getir abi. Gel bakalım az.
Az buz bir değil. Yine maşallah var.
Dur abi, yavaş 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 var ya. Üçlü de.
Oo, yavaş Artur. Aman Artur yavaş.
On. Lan bir şey takıldım ben.
Dur dur. Dur şunu açayım.
Gel abi.
Aldık. <laughs>
Göster, göster.
Maşallah, bravo.
Bravo, tebrikler.
Güzel, onu var. Öner Örmeci. Namı değer ortağım. <laughs>
Orta.
Göster bakayım babaya.
Bugünkü nasibimizi aldık.
Ay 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 güzelmiş.
Maşallah maşallah.
Boylu balık. Boylu balık. Onun
Gelir mi? Bir var mı yedi sekiz kilosu?
on on iki.
Var tabi var.
ona yakın değil mi?
Var var maşallah.
Sonra tartışmayalım bak.
on.
Ben diyorum on iki geldi. Sen diyorsun.
Ya bak bize de burada yatıyor işte.
Abi aşağıda yazıyor.
Yazıyor da bizim canlımız yok ya.
Yazıyor yazıyor.